Bu videoda USB belleklerinizdeki ya da hafıza kartlarınızdaki biçimlendirme sorununun nasıl halledileceğini göreceğiz. Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda USB belleklerinizdeki ya da hafıza kartlarınızdaki biçimlendirme sorununun nasıl halledileceğini göreceğiz. Evet, özellikle hasarlı SD kart ya da hasarlı USB bellek hatasının çözümü için işimize yarayacak. Tek bir satır kod yazarak bir dakikada kısa bir şekilde sorunumuzu çözebileceğiz. Başlat menüme geliyorum ve çalıştıra tıklıyorum. Çalıştıra tıkladıktan sonra şu kodu yazıyorum. Check disk dedim. Yani bizim bu alanımızı bir check edecek, elden geçirecek. Slash büyük X, tekrar slash büyük F, boşluk bırakıyorum ve boşluk bıraktıktan sonra bilgisayarıma geliyorum. Bilgisayarıma gelip belleğimin harfine bakıyorum. Bakın benim belleğimin harfi neymiş? F. Daha sonra bu F ile onu karıştırmayın. Buradaki F sadece bunun harfi, yani C de yazabilirdik buraya. Şimdi biz F yazacağız. Boşluk bıraktım. F yazıyorum. F yazdıktan sonra iki nokta üst üste koyuyorum ve Enter'a basıyorum. Enter'a bastıktan sonra bizim alanımızı taradı ve işlem bu kadar basit. Şimdi tekrar bilgisayarıma geliyorum ve alanımın içine giriyorum. Bakalım açılacak mı? Evet, gördüğünüz üzere açıldı. Herhangi bir bozuk, hatalı ibaresi vermedi. Sorunumuzu tek bir satır kodla çözmüş olduk. Umarım işinize yarar, faydalı olmuştur. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.